Mücadele başlıyor ve ilk hücum Anadolu Efes'ten geliyor. Can Korkmaz. Şimdi indirdi Samet Geyik'e. Samet içeride basketi buluyor. Wiltshire geldi perdeye. Can Korkmaz. Şimdi üç sayılık atış. Can Korkmaz'dan isabetli, el üstünden gönderdi Can Korkmaz. Şimdi Doğuş Balbay'dan Boboa'ya. Boboa üç sayılık atış isabetli değil. Doğuş orada uçtu adeta. Hücum reboundunu aldı. Sonrasında da yarım kalan işi tamamladı. Nick Johnson, Sam Dekker çok rahat. O koridordan geçti, turnikeyi bıraktı. Bench katkısı Anadolu Efes'in on bu arada. Ooo, alley-oop pası Nick Johnson'dan Michael Eric'e. Harika. Vasile Micic. Doğuş kendini gösterdi, top istedi orada. Vasile Micic kendi oynamaya karar verdi. Pozisyon yarattı, bu kez güzel bitiriyor Vasile Micic. Oo, James Anderson topla buluşur buluşmaz üçlüyü gönderdi.
Oo, James Anderson.
Sonucum Nick Johnson'ın ellerinde top. Erten üstüne gitti Nick Johnson. Atışı başarılı. Faul de var. Nick Johnson. Nick Johnson. Wiltshire boş kaldı tepeden. üç sayılık atış Wiltshire. üç sayılık basketle başlıyor ikinci devreye. Boboa. Ayağı çizgide. Atışı başarılı. Düdük de var. Vasile Micic. Boboa şimdi iyi pozisyon aldı. üç sayılık atış. Boboa'dan isabetli. Sam Dekker çıktı perdeden. James Anderson karşısındaydı. Wiltshire'e çok güzel bir pas. Wiltshire da o pasın hakkını veriyor. Can Korkmaz, Samet Geyik orta mesafeli atışı isabeti buldu Samet Geyik. altı saniye, beş saniye hücum süresinin sona ermesine. James Anderson çembere gidiyor James Anderson. Burahan. üç sayılık atış Burahan'dan isabetli. Çok kritik bir üçlük geldi Anadolu Efes'ten. Üçüncü çeyrekten bu yana rebound konusunda sıkıntı yaşıyor aslında Anadolu Efes. Şimdi Nick Johnson içeriye çok güzel kat etti. Basketi buluyor Nick Johnson. Burahan'la Wiltshire arasında bir mücadele vardı pot altının orada. Şimdi Burahan çemberden çıktı, topu aldı. üç sayılık atış. İsabetli Burahan. Moerman sırtı dönük. Nick Johnson arkasında. Moerman içeriye güzel pas. Brian Johnson içeriye zorladı. Basket bir de faul Brian Johnson'dan. Çok kritik. Doğuş Balbay neredeyse araya girecekti. Nick Johnson, Wiltshire fake'ine cevap aldı. Şimdi pasını verdi Sam Dekker. üç sayılık atış Sam Decker'dan isabetli.
Oo!
El üstünden gönderdi üçlüyü Sam Dekker.
Harika.
Baldwin. Baldwin faul geldi şimdi.
üç atış.
üç atış olacak, inanılmaz.
İnanılmaz.
İnanılmaz. Çok büyük hata Anadolu Efes cephesinden son bölümde. Üçüncü ve son atışı. Baldwin atışı isabetli.
Burhan James Anderson'a baktı. Şimdi Beaubois'yı buldu. Beaubois çembere gitti. Beaubois'nın atışı isabetli. Beaubois son saniyede devreye girdi. Basketi buluyor seksen altı seksen dört. Can Korkmaz şimdi Wiltjer'ı buldu. Wiltjer üç sayılık atış Wiltjer'dan galibiyet için isabetli değil. Ve Anadolu Efes mücadeleyi kazanmayı başardı ama muazzam bir maç sonu izledik.